Periledim.
Vallahi perili ama.
Ben bunu C V'me <laughs> yazarım. <laughs>
<laughs> Yazılır bu arada.
Arkanda. Acaba anneannem yürürken life jump basabiliyor mu?
Saat kaç lan? Amık. Beyler bana...
Ege sen ilaç mı kullanacaktın?
Evet beyler bana bir beş dakika verseniz ben bir e, İ R L'de Human Effigy atıp gelsem. Bekleyin beni, gidip gelin.
Sen dur. Nerede?
Geldim, neredesiniz?
Hah burada buldum.
Ee, yürü gel Ege ormandan dümdüz.
Hoş geldin. Aynen kanka, dümdüz yürü.
Kırıldı sana Ege, haberin yok ama.
Amına koyayım.
Oğlum insan bir bekler ya.
Üç taneler.
Oğlum neredesiniz ama?
Dümdüz gel.
Aga. Dur bakayım ben.
Bekleyin demek ne demek ya? Bekleyin demek ne demek?
Sıkma canını.
Evet tipe bak.
Bağırıyor bir daha. Ogi arkanda.
Burada orası bu evladı burada.
Görüyorum sizi. Başardım.
Lan nerede bu?
Burada burada. Vurdum.
Başardım.
Bir tane daha var.
Bir tane daha. Lan Ege'ymiş.
<laughs> Lan bir hayır bir
<laughs>
Amına koyayım ya.
tane daha var. Gerçekten bir tane daha var.
Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay.
Bıraktım Ege.
Bırakın işaretleri, bekliyorum ben.
Ben de geliyorum.
Benimki sarı sarı parlar yerde zaten. Gurbetçi C D gibi.
Hı, orada lavuk gel bakayım.
Nerede oğlum? Görmüyorum bunu.
Aa, aa.
Bir tane daha, bir tane daha. Dur peri atacağım orospu çocuğuna. Kaçıyor.
Benim, benim şizofren götüm.
O şey değil.
Ya değil mi? Oğlum.
O değil, o değil. O, o, o şey. <laughs> Yanılsama.
<laughs>
Geri dönün.
Abi.
<laughs>
Amına koyayım Dark Souls iki Peak Kizo Game.
Hah bak buradan.
Oh teki koptu. Hayır ikinci kopmadı.
Ben kopardım lan. Lan ben kopardım lan.
İkinci kopmadı. Beyler benim dünyamdayken sadece kuyruğa fokuslar mısınız?
Sen kopardın bu arada. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay.
Full kuyruğa vuracağım.
Kuyruğa kuyruğa.
Kuyruğa vuruyorum.
Ah.
Oh. Bir tane kaldı.
Durun beyler. Ah. Yok böyle
Ha.
Evet çok rahatsız edicisin amına koyayım. Burayı kayıt alacağım.
Kuyruğuna vuruyorum.
Öldürme. Tamam.
Oh kestim kestim.
Kaşar.
Ha ha.
Oğlum bunun kadar tatmin edici bir his yok bak. Hiçbir evrende yok yani.
Ege. Bir taklacı taklacı da taklacısı varmış. Taklacı taklacıdan taklasını almak isterken taklacı taklacıya tak.
Tak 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 tak.
Senin çok cidden çok rahatsız psikolojik sorunların var aga.
Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay.